Aşağı yazmış ki abi sen hiç win alamadın. Biz seni ESPORCU sanıyorduk, sen e-sporcusun yazmış. Şöyle lootlarına da bakayım. Oh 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 oh. Kar 98'in olurum senin bebeğim. Şunu alır mısın içine güm. Arkadaşlar güle güle. <laughs> Nasıl la?
نفسي افرح الجميع.
Aleyküm selam yeğenim, ne diyorsun la? Ne anlatıyorsun oğlum? Aşağı inde görüşecek lan. Allah, bir dörtlü geliyor, en sevdiğim. Bayılırım böyle senaryolara. Kalabalık olsun, kalabalık olsun, bunların ağzını burnunu kıracağım. Pompik mi? Allah! Arkadaşlar bir dörtlümüz var. En sevdiğim senaryolardan biri. Uzi'nin mermisini niye almadın? Senin alet. Oo, AK'yi de buldum. Tamam, ben bunları oynarım abi. Şu AK'yi bir çek bebeğim. Seni seviyorum. Bak kaç gündür oyna deriz. Lütfen bugün bizi kırma, tamam mı? Herkese tek atmam lazım. Arkadaşlar sizi yerim oğlum. Şu mermiyi değiştir, mermiyi ya. Oğlum, oğlum bak. Mermim bitti. Allah'ım neler yaşıyorum ben ya. Oğlum bilgisayar kendine gel. Donup duruyorsun. Bak orada pisi, bak orada pisi. Yapma böyle şeyler lolitum. Oğlum adamda nasıl bir ping var lan? Mermim yok. 6 mermim var kardeşim. Allah, 6 mermi yeter de artar bize. Lo. Çok felaket bir 4 kill aldık arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Bunlar nereliymiş? Yozgatlı. <laughs> Dışarıdan biri bomba attı. Onu duydum arkadaşlar. Demek ki burada birileri daha var. Onları bulalım, hemen tepesine çökelim. Kardeşim buralarda daha demin bir kıpırdama vardı la. Biri buralara bomba attı. Kim onu alet? Bak çık göster kendini Pikachu. Elma dersem çık, armut dersem kaç. Evet arkadaşlar, burada 4'ten fazla adam yokmuş. Aradım aradım, kimsecikleri yok. Hemen aşağı gidiyorum bakalım. Eğer orada adam varsa onlarla da çarpışacağım, boğuşacağım. Aha motor. Motordan gelecek bak. Ben biliyorum kardeş. Oğlum sende varsa motor, yerim seni katır kutur. Motorundan geldi. Acaba nereden geldi? Kafamda değişik değişik soru işaretleri var arkadaşlar. Tek miydi? Kaç kişiydi derken bunu şimdi gidince anlayacağız. Boşa düşünmenin anlamı yok. Kardeşim daha demin motorlu bir arkadaş girdiydi içeriye ya. Bizim bir kargo var da. Onu bir getirir misin birader? Aha. Benim kaybolan mutluluğumu getirebilir misin kardeşim? Lan lan bir de motora biniyor oğlum. Benim adım Japon. Ummadığın yerden kafanı yararım. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. M4'ü de bırakıyor. Kardeşim canın iyiyim. Açsan iki yumurta pişireyim de beraber yiyek. Hemen bunun motorunu da alıp buradan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Bize adam lazım. En sevdiğim. Ulan arkadaş botta çıkmıyor. 5-6 kill de oradan toplayak. Direkt şöyle bir maytaya bakacağım arkadaşlar. Bu komünistin arkadaşı var mı yok mu onu da bilmiyorum. Allah oğlum burada bir sürü bir sürü adam var. Ercan, Ercan, Ercan. Bizim Ercan burada kardeşim benim. Ercan, Ercan.
Allah, bomba niye atıyorlar? Bura karışmış arkadaşlar. Biz şuraya müdahale edelim. AK'si var kardeşim. Bak şimdi depeni deleceğim. Bu yaşadakların hiçbiri hayal ürünü değil kardeş. Ay bot kardeşim. Sen bir dur ya. Burada Ercan'la kapışacağız 2 dakika ya. Bir dur ya. Ercan geliyorum. Ercan. T Caner diyor la. Bu Caner'miş la. Bir Ercan arıyorum kardeşim. Caner sen bok yoluna gittin, kusura bakma yeğenim. Evet, bu arkadaşımızın bir tane daha arkadaş olması lazım derken ha oradan gidiyor. Kardeşim gitme, benden kaçamazsın, kurtulamazsın benden. Birader seninle uğraşabilecek hiçbir tip değilim. Direkt üstüne geliyorum ya. Ne olacaksa olsun bu saatten sonra kimseden korkum yok. İnanır mısın? <laughs> Ha, oğlum sen bizi kamyon markası mı sanıyorsun lan? Biz bu tipe para verdik oğlum. 8 kili geride bıraktık arkadaşlar. Durmak yok, yola devam. Adam aramaya devam. Çok tatlı ilerliyoruz. İnşallah sonunu getirebiliriz.
I need a grip.
Enur grip mi? Biliyorsunuz ben çok takılıyorum böyle. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum, en sonlarda ölüyorum. Allah. Kardeşim. Burada bir ayak sesi var. Maskaramın tadına bakmak ister misin? Kimsin sen? Bak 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 bak. Seni uyanık seni oğlum. <laughs> Ben bir saat adam arayıp sen otun içinden kafanı çıkart, çimin dibinden gel beni vur. Öyle bir dünya yok kardeşim, öyle bir dünya yok. Motorum nerede? Hemen sosisli motoruma atlayıp buradan uzaklaşıyorum. Adam lazım. En çok sevdiğim şeylerden biri adam. Adam olur la. Arkadaşlar şuraya sanırsam bir tane bot girdi. Fiber dünyasına geri göndermek üzere onun üstüne doğru gidiyorum. Bot kardeş, bot kardeş. Markio 159. 59 nerenin la? Yozgat'ın mıydı 59? 10 leşimizi geride bıraktık arkadaşlar. Sosisli motoruma tekrardan geldim. Direkt adam aramaya gidiyorum. Poçinki drop vırrık cırrık her şeye basacağım ha. Poçinki drop vırrık cırrık her şeye basacağım ha. Poçinki drop vırrık cırrık her şeye basacağım ha. Allah, bir drop gördüm arkadaşlar. Bu drop'a biz gitmeyiz de kim gider? Kimse gidemez. Hemen gidip ona çökmek istiyorum. İnşallah şöyle 4-5 kişi de gelir de var ya ne biçim olur kardeş. Aha. Aha, den. Kardeşim burada birileri birbirine sıkıyor. Botçuk musun lan sen? Ay botçuk vurmakta nasip oldu. Kata 3. Bu kime sıkıyordu şimdi? Bir bot bir bota sakarsa. Sakarsa. Sen kime sıkıyordun oradan? İyi, birini bayılttın. Nerede o? Hiç oyalanmayacağım, ben drop'a gidiyorum. Benim drop'a ihtiyacım var. Güzel insan benim canım kardeşim. Abi yayan drop'a mı gidilir? Kurban olayım ya. Motorumun benzini bitti ya arkadaşlar. Aha orada bir araba gidip gidiyor. Kardeşim buradayım, gel. Buradayım, gel gel. Gel bebişim gel. Vallahi gelmiyor mu lan? Allah'ın kitabını seviyorsan gel lan. Aha orada durmuş. Orada durmuş arkadaşlar ama benim herhangi bir imkanım yok oraya gidebilecek. Bir tane buggy bile yok. Yürüyerek de oynanmaz ki ama benim adım Oğuz, ben oynarım. Gideyim de bir öleyim ama.
Kardeşim nereye gidiyorsun? Arabanı yerim senin. Gitme lan. Benden kaçabileceğini mi sandım? Oğlum bunlar iki kişiymiş. Lo. En sevdiğim 13 kilimiz oldu. Toros'unuzu ısırırım sizin. Sabahtan beri adam arıyor. Niye gelmiyorsunuz? Niye gelmiyorsunuz? Çok tatlı bir iki kill daha aldım arkadaşlar. Bu arada telefonum çaldı. Aras kargo. Anam bunun da yakıtı bitmiş lan. Ne talihsiz adamlarız biz ya. Kardeşlerim yoksa durmazdı canım. Ben de öyle düşünüyorum. Şuradan hemen kendime bir araç bulmam lazım arkadaşlar. Arıyorum arıyorum yok. Kur'an çarpsın. Yürüyor yürüyor ayağım su topladı. Çok iyi ilerliyoruz. Daha kalan sayımız da çok iyi arkadaşlar. Umarım win almayı başarırız. Çünkü biliyorsunuz ben sabırsızım, dayanamıyorum kardeş. <laughs> Görünce üstüne üstüne basasım geliyor, sonra ölüyor. Aşağı yazmış ki abi sen hiç win alamadın. Biz seni ESPORCU sanıyorduk, sen e-sporcusun yazmış. <laughs> Sana geliyorum kurban olduğum ya Rabbim. Sonunda bir araba bulabildim. Dip basık Toros. Air süspansiyon var, sunroof var, çelik jant var, en sevdiğim. Bin lanet olası araba, hadi gidelim.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı kilim yolluk kenarına 10 TL'ye çekilir ablacım. Lütfen neredesiniz komünizm çocukları?
Allah! Kendimi nasıl bir çatışma ortamına soktum. Sabahtan beri siz burada mı çalışıyorsunuz? Size şuradan bir Japon bombası. Aa, bitirdi lan adamları. Lan sen niye bitirdin adamları lan? Seni felaket bir şekilde bombaya tutturacağım kardeşim. Şunu alır mısın içine? Güm. Arkadaşlar güle güle. <laughs> Nasıl la? Sen bir bal bakayım Faro. <laughs> Oğlum bu musunuz ya? Sabahtan beri de çırpındırıp duruyorsunuz. Bir sağa kaçıyorsunuz, bir sola kaçıyorsunuz. Oğlum amacınız ne lan sizin? Bayağıdır win almamışım. Takipçiler ebeme kadar sövmüş. Verir miyim lan ben size bu oyunu? Şöyle lootlarına da bakayım. Oh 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 oh. Kar 98'in olurum senin bebeğim. Evet arkadaşlar, bunların lootuna da baktık. Hemen buradan uzaklaşıyorum. Geri kalan 4 kişi de vurursam 19 kilim yapıyor. Çorumlu değilim ama 19 da güzel bir rakam yani. Allah, drop'un orada felaket çatışmalar var. Kardeşlerime bak lan, büyümüşler de drop'a gidiyorlar. Oğlum abiniz geliyor 2 dakika orada. Evet, arabasını gördüm, kendini hala göremedim arkadaşlar. Yüksekte olmak her zaman avantajlıdır diyerek. Aha. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı kardeşim ya?